Trabzonspor, aralarında P S G ve Leverkusen gibi Avrupa devlerinin de bulunduğu takımlara transfer çalımı attı. Chibuike Nwaiwu'yu önce İstanbul'a sonra Trabzon'a indirdi. beş nokta beş milyon euro gibi çok da sayılmayacak bir rakama yirmi iki yaşındaki Nijeryalı stoperin işini bitirdi. Tekke'nin listesinde zirvede, Paul Onuachu'nun önerdiği, scout ekibinin onay verdiği Nwaiwu, Fatih Tekke'nin transfer listesinin zirvesindeydi. İlk izlenimler, Nwaiwu'nun stoperde yaşanan sıkıntıyı gidereceği, ön libero'da oynayabileceği, her boşluğu dolduracağı, aynı zamanda uzun yıllar savunmanın bel kemiği olabileceğini gösteriyor. Devlerin elinden alındı. Bu arada Nwaiwu transferi adeta ajan filmi gibi gerçekleşti. Bu transfer için Avusturya'ya giden isim, Trabzonspor Başkan Yardımcısı İbrahim Şahinkaya'ydı. Dış transferde Başkan Ertuğrul Doğan'ın en çok güvendiği isim olan Şahinkaya önce oyuncuyu, sonra da Wolfsberger A C cephesini halletti. Çok fazla talibi olan Nwaiwu'nun hızlıca Türkiye'ye getirilmesi kararlaştırıldı. T Ü R K İ Y E Y'ye girişi sancılı oldu, ancak beklenmeyen bir pürüz çıktı. Çünkü Nijeryalı oyuncunun pasaportunda Türkiye vizesi yoktu. Dosya, acil koduyla İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı'na ulaştırıldı. Telefonlar susmadı, temaslar hızlandı. Yaklaşık bir saat boyunca havaalanında bekleyen Nwaiwu, Trabzonspor yönetiminin yoğun girişimleri sonucunda gümrükten çıkış yapabildi. Resmen Türkiye'ye giriş yaptı. Yönetim Nwaiwu transferinde hem sportif hem bürokratik olarak mükemmel bir sınav vermiş oldu.